Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli kıymetli izleyenlerimiz. Bugün sizlerle birlikte geçtiğimiz gün e, kıymetli değerli izleyenlerimiz küçük de olsa bir çekiliş yapalım dedik. yirmi beş T L'lik Google Play kod çekilişi yapalım dedik kıymetli değerli izleyenlerimiz. Onun sonuçlarıyla ekran karşısında buluştuk bakalım. Mevlam ne eyler, ne eylerse güzel eyler. İnşallah hak edene çıkar kıymetli değerli izleyenlerimiz. Bakalım o kişi, o şanslı kişi kim olacak diyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Efendim biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevgi için, dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldik. Elif eyledik ötürü, pazar eyledik ötürü, yaradılanı hoş gördük, yaradandan ötürü diyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Evet, bugün sizlerle birlikte çekilişin sonuçlarıyla ekran karşısındayım kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ondan önce şunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, ben daha büyük çekilişlerle karşınızda olabilirim. Gönlümden çünkü çok daha büyükleri kopuyor. Ama ve lakin yapamıyorum. Bütçemiz kısıtlı. Kıymetli değerli izleyenlerimiz, eldeki imkanlar neye imkan verebiliyorsa e, onları yapabiliyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ama ve lakin bizler YouTube'dan kazandığımız zaman güzel çekilişlerle, daha güzel çekilişlerle sizlerin karşısında olacağız kıymetli değerli izleyenlerimiz. Bundan hiç ve hiç kuşkunuz olmasın. Ama ve lakin kıymetli değerli izleyenlerimiz, son üç yüz altmış beş gün verilerine baktığı için YouTube her gün bir önceki gün verilerini silmekte ve dört bin saatimiz her geçen gün düşmekte, bin iki yüz seviyelere kadar düşmekte kıymetli değerli izleyenlerimiz. dört bin saat daha öncesinde olmuştuk. Para kazanmayı açmıştık. Tekrarlanan içerik dolayısıyla para kazanmamız kapatılmıştı. Tekrardan başvurmuştuk. Tekrardan tekrarlanan içerik demişti. Tekrardan başvurmuştuk. Tekrardan tekrarlanan içerik demişti kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ee, ben açıkçası bu süreç içerisinde de çok daha fazla beklediğimi biliyorum. Kodun gelmesini, neyin kodunun gelmesini, işte e, Google bir kod yolluyor. E, ta Paris'ten o kodu Google AdSense üzerinde giriyorsunuz ve para kazanmanız o zaman onaylanıveriyor. Kıymetli değerli izleyenlerimiz, ben o süreçleri beklediğimi biliyorum. Kaç defa P T T'ye gittiğimi biliyorum para kazanmayı açmak için. E, para kazanmayı açmıştım ama ve lakin kıymetli değerli izleyenlerimiz, gel gör ki altı yedi ay sonra çektiğim üç yüz lirayı daha sonrasında, yani para kazanmadan açmış olduğum ve kazanmış olduğum üç yüz liradan sonra akabinde kıymetli değerli izleyenlerimiz tekrarlanan içerik dolayısıyla para kazanmamız kapatılıvermişti. Ee, bunlar uzun süreçler, uzun hikayeler. Bunları anlat anlat bitmez. Ama ve lakin kıymetli değerli izleyenlerimiz, şu anda yılmadık, usanmadık, devam etmekteyiz. Elimizden geldiğince mücadeleye sarf etmekteyiz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ve para kazanmayı açana kadar yola devam diyoruz. Parayı kazanmaya açtıktan sonra da yola devam diyeceğiz. Ama ve lakin açamazsak da yola devam diyeceğiz. Elimizden geldiğince sizler için biz bu işi hobi olarak yapmaya devam etmekteyiz kıymetli değerli izleyenlerimiz.
Ee, ben bu işi açıkçası hobi olarak yapıyorum. Bu mesleği çok seviyorum. Video çekmeyi çok seviyorum. Montajlamayı çok seviyorum. Zaten bunları yapmasam, yani bunları e, sevgiyle, aşkla e, yapmasam kıymetli değerli izleyenlerimiz, bu işi yürütemezdim e, ve akabinde bırakıverirdim kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ve sizler için dün itibariyle küçük de olsa bir çekiliş yapalım dedik. beş bin aboneyi bulduk e, ve beş bin abone özel bir çekiliş yapalım dedik. Küçük de olsa elimizden ne geliyorsa, elimizdeki imkanlar neyi gerektiriyorsa, bütçe neyi gerektiriyorsa kıymetli değerli izleyenlerimiz, yirmi beş T L'lik Google Play kod çekilişi yaptık. Bakalım sonuçlar neler olacak. Efendim, İnşallah beğendiğiniz bir video olur. İnşallah güzel çekilişlerin gelmesini temennisinde bulunmak istiyorsanız yorumlarda yine aynı şekilde belirtin. Ama ve lakin sonuçlar açıklandıktan sonra da muhakkak ve muhakkak bana Instagram hesabımdan ulaşın. A nokta kadir alttan tire yetmiş sekiz pardon A nokta kadir alttan tire kaya e, yetmiş sekiz hesabının üzerinden ulaşın bana ve oradan sizlere kodu nakledeyim kıymetli değerli izleyenlerimiz, Google Play kodunu ve Google Play kodu üzerinden de yirmi beş T L'yi sizlere e, kazanmanıza vesile olalım. İnşallah e, hak eden kazanır. İnşallah e, bu e, kodla işe yarar işlerde bulunabilmek adına birisine çıkar kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ee, benim şahsi tavsiyem bu kodu e, oyunlarda kullanabilirsiniz ama ve lakin uygulama içi satın alımlarda kullanırsanız daha mı iyi olur? İşte efendime söyleyeyim, e, kitap alırsanız daha mı iyi olur? Bakalım, yani sizler karar verin buna tabii ki ama yani faydalı olabilecekse daha iyi olur kıymetli değerli izleyenlerimiz demek istemem. İnşallah dediğim gibi e, güzel yerlerde kullanan hak eden kişiye ka-, çıkar diyorum kıymetli değerli izleyenlerimiz. Zaten çok da bir şey değil. yirmi beş T L'lik Google Play kod, e, çekilişi. Bakalım şimdi ekran karşısına geçiyoruz. E, ekran kaydında görüşmek üzere.